Birazdan bir kaza olacak. Panik olma sakın.
Ne?
Ölen ya da yaralanan yok. Merak etme.
Sen nereden biliyorsun böyle bir şey olacağını?
Gelecekten geliyorum ben. Gelecek dediysem öyle çok uzak bir gelecek değil. Çok yakın bir gelecek. Uçan arabalar hala yok mesela.
<laughs> Hassiktir lan oradan.
Şuradan gelen adam senden çakmak isteyecek.
Ne?
Birader selamünaleyküm. Çakmağın var mı be?
Yok kardeşim, kullanmıyorum ben.
Sağ ol birader.
Ah ah çocuklar.
Sen nereden biliyorsun lan bunların hepsini?
Buralara takılmana gerek yok. Zaten vaktim de daralıyor. Gelecekle alakalı merak ettiğin herhangi bir soru varsa...
Var tabii ki var. Aylardır merak ettiğim, günlerce uyuyamadığım tek bir soru var aklımda. Bu soru benim için çok önemli, biliyor musun sen?
Nedir o?
Kılıçdaroğlu aday oldu mu?
Hayır, olmadı.
Oh be.
Neyse. Benim son saniyelerim. Gelecek hakkında başka merak ettiğin hiçbir şey yok mu?
Yok yok, gelecek hakkında başka bir şey öğrenmeme gerek yok gerçekten ya. Sağ ol dostum, çok teşekkür ederim.